Merhaba. Şimdi bu avuç eller kalıbı. Şimdi burada hafif böyle bir çökme var. Böyle hafif. Şöyle durması gerekiyor. Böyle kim tutar bunu böyle? Kimse tutamaz değil mi? Ama şu bakın. Şunda bak şurada iğne var. Görüyor musunuz? İğne var burada. Bu tarafta da iğne var bak. Bunu kendim uydurdum. Şimdi buraya mesela şuna buraya batırıyorsunuz. Şöyle. Buraya batırıyorsunuz. Sonra burayı da böyle havaya kaldırarak, bakın böyle havaya kaldırıyorsunuz. Şuraya batırıyorsunuz. Böyle ve buraya bu çubuk şimdi açıkta tuttu yani. Çökme gitmiş oldu. Bu şekilde bunu az bir şey yarıya kadar dolduruyorsunuz. Bu altları sıktırıyorsunuz, sıktırıyorsunuz, sıktırıyorsunuz. Altları, altları böyle sıktırıyorsunuz. Az bir şey doldurduktan sonra tamamını dolduruyorsunuz. En sonunda da şurada hava kabarcığı kalıyor. Şurada, şu bölgede. Onu da bir tane çubuk yardımıyla şöyle yapıyorsunuz. Hafif havaya kaldırıyorsunuz. Şu alttan bunun böyle buradan hava kabarcığını yukarıya çıkartıyorsunuz. Bu çubukla böyle böyle yaparak.